Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Güzel bir akşam geçirmenizi temenni ederim. Süper Lig'de Kasımpaşa Stadı'nda Fenerbahçe'yi ağırladı. Bence Eyüpspor'un kazanması gereken bir maçtı. Ortaya konulan futbola baktığımızda ama hakem kararları Eyüpspor'dan maçı aldı, Fenerbahçe'ye verdi. En sonunda söyleyeceğimizi başta söylemek gerekir. Ciddi büyük bir hakem skandalı var. İbrahim Hacı Osmanoğlu resmen bu düzenin içerisinde Fenerbahçe'yi yarışta tutmak için elinden geleni yapıyor. Eyüpspor golü attı, öne geçti. Belki oyunun belli bölümlerinde kesik kesik oynadı ama genelinde galibiyete yakın tarafta pozisyonlar buluyordu. Caner Erkin'e atılan dirseğe hiç itimat etmeden oyunu devam ettirmesi sonucunda maçın hakeminin Fenerbahçe bir gol buldu. Ben bunu hediye bir gol olarak değerlendiriyorum. Faul vermesi gerekirken oyunu devam ettirdi. Faul ve sarı kart en azından. En sonunda Eyüpspor'un attığı bir golü de yine Fenerbahçeli oyuncuya, Djiku isimli oyuncuya faul yapıldığı gerekçesiyle iptal etti maçın hakemi. Yani sadece bu iki pozisyonla bile maçı bir taraftan aldı, diğer tarafa verdi. Hediye bir 2 puan kazandı. Daha doğrusu hediye bir 1 puan kazandı Fenerbahçe bence Kasımpaşa Stadı'nda Eyüpspor karşısında. Babamla birlikte bu maçı yorumlayacağız. Biraz yayına geç girdik, malum maç uzadı. Baba ne diyorsun maç hakkında?
Bence de öyle yani. Fenerbahçe'nin 45+4'te attığı gol öncesi kesin faul vardı. Yani faullere de şey yapmadı. Adam dirsek atıyor. Yani topsuz alanda dirsek atıyor bir de. Yani ben hakem olsam o dirseğe kasıtlı olduğu için kırmızı kart gösteririm. Neyin sarı kartı?
Hı hı.
Yani <clears throat> Çağlar bence kırmızı kart görmeliydi. Adamlarını dokunduğunuz zaman yani Eyüpspor'un attığı ikinci golde de Emre Akbaba atmıştı. İkinci golde de faul denilen hiçbir şey yoktu. Adam belki de ayağa kaydı düştü. Ama faulle cezalandırdı. Golü iptal etti.
Evet.
Bence <clears throat> açık açık Fenerbahçe bu maçta korundu.
Ve bütün takdir haklarını ikili mücadelelerde Fenerbahçe'den yana kullandı.
Evet, maalesef.
Evet. Bu maçta
Buna rağmen uzatmalarda 90+3'te 96+4'te iki tane pozisyon vardı. Hele bir tanesi çok netti. Kaleci de geçti. Mehmet Yam. <laughs> Kaleye gönderemedi onu. Topu gönderemedi.
boş kaleye atamadım ha.
Boş kaleye atamadı.
Resmen boş kaleye atamadım.
Evet.
Eyüpspor iyi top oynadı ama belli oyuncular vardı ki çok fazla oyunda kaldılar. Onların başında da Halil Akbunar geliyor. Aldığı her topu Fenerbahçelere iade etti.
Evet. Ya Halil bir rezaletti. Galatasaray'da oynadığının 1/4'ünü oynamadı.
Çıkmadan önce de gol yediriyordu. Evet. Galatasaray'a karşı oynadığı topu oynayamadı. Bir tek kaleci Berke iyi oynadı. Stoper'de o bahsettiğimiz oyuncu Calvo, sert giren oyuncu oynamaya çalıştı ama Galatasaray ile oyunculara girdiği gibi sert girmedi Fenerbahçeli oyunculara.
Bu arada ben teknik heyetin performansını çok kötü buldum. Eyüpspor teknik heyeti gerçekten çok kötü bir performans örneği verdi. Özellikle oyuncu değişikliklerinde geç kalıyor olması. Halil Akpınar gibi sürekli aksayan bir oyuncu sürekli oyunda tutması, 70. dakikaya kadar neredeyse oyunda tuttu. En sonunda gol yediriyordu, çıkarmak zorunda kaldı. Oyuna aldığı oyuncular Emre Mor başta olmak üzere Bruno bence son derece yeteneksiz, Süper Lig ayarında olmayan oyuncular. Zaten Emre Mor dünyanın en çok şans bulan ama bu şansı en kötü değerlendiren oyuncularından bir tanesi. Biri geçiyor, ikinciyi geçiyor, üçüncüyü de geçmeye çalışıyor. Kaptırıyor, kontratak yediriyor. Halbuki Samu Sainz gibi çok yetenekli, oyun aklı yüksek bir oyuncu var yedek kulübesinde. Onu niye almıyor? Onunla ilgili problemi nedir bilmiyorum. Onu alsa bu oyunu çözerdi son dakikalarda. Samu Sainz'i almıyor. Yani teknik heyet bu noktalarda çok pasif kaldı ve geriden top çıkartmakta zorlanıyor Eyüpspor. Bence Eyüpspor'da belli bazı oyuncular oyuna ağırlığını koyduğu için Eyüpspor sonuca giden bir takım. Yoksa bir teknik direktör başarısından söz edemeyiz Eyüp takımında ve Eyüpspor teknik heyet performansı açısından sınıfta kaldı. Başka bir teknik heyet olsaydı bugün kesin olarak hakem kararlarına rağmen bence Fenerbahçe karşısında galip gelirdi Eyüpspor. Oyunculardan Melih orta sahada oynuyor defansif olarak, çok beğendiğim bir oyuncu.
Ben de çok beğendim. Ben söyleyecektim, sen söyledin benden önce. Ben onu çok beğendim. Çok yerine müdahaleler yaptı. Tabii bu arada kaleciyi de unutmamak lazım. Fenerbahçe ikinci golü atabilirdi. <clears throat> Dzeko'nun vurduğu topu çok güzel, çok güzel aldı.
Berke, evet. Hı hı. Demek ki fark 8 olacak diyor Öner Gökçe. Galatasaray'ın Kayseri'de oynayacağı maçı konuşacağız. Abi Riyad'dan selamlar. Kendi ayıplarıyla yüzleşmeye cesareti olmayan Fenerbahçe tertemiz Galatasaray'a çamur atmaya bayılırlar. Unutmayın ki mayasında sökük olanın karakteri dikiş tutmaz. Yazıklar olsun bu düzene abi demiş. Rıza çok doğru söylemiş. Adem Çelik iyi yayınlar. Mehmet amcaya selamlar. Maçı izledim ama seni dinlemeye geldim her zamanki gibi diyor.
Aleykümselam.
Çok teşekkür ederim Adem. Eksik olma. Bekir Tuncel aldılar ağızlarının payını diyorlar. Yani bu maçtan mağlup ayrılmadığı için şanslı bence Mourinho. Fenerbahçe bu maçta 1 puan kazandı. 3 puan kaybetmedi. 1 puan kazandı. Resmen hakemle Fenerbahçe oyuna tutundu. Terbiyesizin haddini bildirmezsen kabahat marifeti sayar. Bu bozuk düzene ses çıkarmadıkça kabahatlerini marifet sayıyorlar diyor. Tolga Aykurt, Eyüpspor'un ikinci golünde Halil Akpınar'ın kesinlikle Djiku'ya kesinlikle müdahalesi yok. Haysiyetsiz adam kendini yere attı. Arda hocam çıldırmakta haklı, helal olsun hakeme rağmen puanı koparttı diyor. Gelmesi lazımdı hakem kararlarına rağmen.
Evet.
Ama o pozisyonu doğru söylüyorsunuz. Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Resmen hediye etti. Fenerbahçe'ye bir gol hediye etti. Eyüpspor'un da 2 tane golünü çaldı. Bu hakem resmen maçın kaderiyle oynadı. İlyas Aydın mükemmel bir insan babanın diyor. Babanın ellerinden öperim, saygılar demiş.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz İlyas Bey. Yamanik Mourinho farkı 5'e indirdik, mutluyum.
<laughs> Öyle mi diyor <laughs> Mourinho? Farkı 5'e indirdik maç fazlasıyla fark bir puan aldı ya. Bir puan aldı, doğru.
Evet, evet, evet.
5'e indirdi. Selamlar, saygılar, sevgiler Özgür Bey. Eyüpspor'un tertemiz golü verilmedi. Kesinlikle faulün F'si yok. Hakem rezil herifin biri. Aslan Aslan doğru söylüyorsunuz. Fenerbahçe'nin attığı golün de golle ilgisi yok. Fenerbahçe pozisyon öncesinde Caner Erkin'e dirsek atıldı. Faul ve sarı kart, en azından sarı kart ki bence kırmızı da gösterilebilir. Oyunu devam ettirdi. Fenerbahçe'ye gol hediye etti. VAR da devreye girmiyor. Bu VAR'ın başındaki kişiyi de sorgulamak lazım. Bütün bunlar İbrahim Hacı Osmanoğlu denen federasyonun başkanındaki şahsın başının altından kalkıyor. Resmen Fenerbahçe'nin dümen suyunda. Fenerbahçe Türkiye Kupası'na katılmayacağım diyor. Zorla Fenerbahçe'yi katmaya çalışıyor. Ayaklarına gidiyor, yalvarıyor. Arada Kasımpaşa'yı da taltifleyip ikna etmeye çalışıyor. Onlar da biliyorsunuz katılmayacaklardı. Şimdi U19 takımıyla çıktılar. Gençler Birliği'ni elediler. Resmen Fenerbahçe'de katılsın diye yalvarıyor İbrahim Hacı Osmanoğlu.
Evet, evet, evet.
Bunu da işte Türk futbolunda birleştirici. Ya Türk futbolunda birleştirici ol da Türk futbolunda adam kayırıcı olma. Türk futbolunda tarafsızlığını yitirmiş bir başkan olarak Türk futbol tarihine kötü bir şöhretle geçme. Böyle geçiyorsun. Resmen Fenerbahçe'nin dümen suyunda bugünkü maç bunun bir değil 10. tescili. Resmen olmayan penaltılarla, temassız penaltılarla Fenerbahçe'ye penaltı veriliyor. Beşiktaş'la birlikte en çok penaltı kazanan takım. Fenerbahçeli oyunculara hiçbir şekilde kırmızı kart gösterilmiyor. Bugün Djiku'dan tut da Çağlar'a kadar pek çok oyuncu ikişer sarı karttan kırmızı kartla atılmalıydı. Fenerbahçe'ye bedava goller veriliyor. Fenerbahçe'ye atılan goller geçersiz sayılıyor. Yani bu ortamda bu federasyon daha ne kadar devam edebilir? Resmen bu federasyonu o federasyonun başındaki Hacı Osmanoğlu değil, Fenerbahçe Kulübü'nün şu anki başkanı yönetiyor. Bu net. Ve resmen onların adamı olmuş bu Hacı Osmanoğlu. Bundan başka bir yorum yapılamaz. %100 bu maçtan sonra artık Galatasaray yönetiminin açıklamalarla değil, somut hareketlerle bu işi bitirmesi lazım. Diğer kulüplerin de öyle. Trabzonspor başta olmak üzere. Ne dersin baba?
Bence de öyle yani. <clears throat> Açık açık korundu yani. Böyle bir rezalet olamaz ki ya.
Hasan Hüseyin Soykara Fakili, Özgür kardeşim merhaba. Özgür Bey'e Allah, Mehmet Bey'e Allah uzun ömürler versin demiş. Eksik olmayın, amin.
Teşekkür ederim.
Aslan Aslan belki Muslera'dan daha iyi kaleci kesinlikle. Ne diyorsun baba bu görüşe?
Belki Galatasaray maçında da müthiş oynadı. Bu maçta da çok müthiş oynadı. Çok iyi oynadı bence. İyi bir kaleci.
Galatasaray Ahmet Kutucu ve Berke'yi alır mı sence?
Berke'yi alırsa çok iyi eder bence. Berke çok iyi bir kaleci. Ahmet Kutucu da iyi oyuncu. Ama son anlarda 80'den sonra oyundan düştü. Daha da önce çok efor sarf etti.
Çok efor sarf etti.
Oyundan düştü.
Ahmet Kutucu'nun gol atacağını tahmin ettim ben.
Evet, evet.
Maçtan önce babama söyledim. Bu Ahmet Kutucu gol atar dedim. Attı.
Evet, evet.
İkinciyi, üçüncüyü de atabilirdi. Çok yetenekli bir oyuncu. Zaten Almanya'da doğdu, büyüdü biliyorsun. Schalke A takımına kadar yükselmeyi başarmıştı. Schalke'den sonra ayrıldı ve Türkiye'ye geldi. Geçen sene de Eyüp'ün birincilikteki şampiyonluğunda büyük rol oynadı. Mark Özgür selam demiş. Selam. Orhan Coşkun Özgür Bey, Dybala inşallah almazlar. Galatasaray Arap Kulübü muamelesi yapmasınlar. Bize aç adamlar lazım. Arias, Alvaro, Serrera, Benfica'da Lyon'dan Çamukatse aslında Çamukatse derken Mikautse Gürcü oyuncuyu kastettiniz galiba. Bilo Özgür Bey, Kayseri'ye gidiyor musun? Evet, babamla birlikte bir mani çıkmazsa pazar günü Kayseri'deyiz. Oradan da yayınımızı yapacağız. Kayseri'de olacağız pazar günü saat 16'da Kayserispor Galatasaray maçını yerinde takip edeceğiz. Bu sene asla bizi şampiyon yapmazlar. Bu nedir ya? Her hafta farklı bir tiyatro diyor kompütür. Doğru, tam bir tiyatro vardı bugün statta bu maçta. Ne dersin baba?
Bekliyorduk böyle bir şey olacağını zaten.
Evet, şaşırmadık yani.
Evet, evet, şaşırmadım.
Şaşırdığımız bir şey değil. Aslan aslan vallahi artık leş kokusu vermeye başladı. Futbol bu kadar kirletenlere lanet olsun diyorum demiş. Arif Yelbus, Fener bu maçta birlikte havlu attı. Bence herkese hayırlı akşamlar olsun demiş. Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar. Geçen hafta out'tan atılan golde pozisyon tekrarı yok. Eyüp'ün iptal edilen golünün tekrarı yok. Tekrar yok TV'de deli olacağım diyor Yamanik. Evet.
Evet.
Doğru bir noktaya işaret etmiş. Yayıncı kuruluşun burada gerçek yüzünü bir kez daha görmüş oldu bütün sağduyulu insanlar. Özgür abi yine haklı çıktın, Eyüpspor kazanır dedin. Kazandı ama hakem müsaade etmedi diyor Geyik. Sarı kırmızılı kalpler için teşekkür ederim. Öyle.
Bence de kazandı.
3 puan Eyüpspor'un. Öyle. Ya Fenerbahçe bugün 1 puan kazanan taraf. Eyüpspor 3 puanı kaybeden, kaybettirilen taraf. Ahmet Kutucu da iyi topçu, yaşı kaç var bilginiz mi var mı diyor. Ahmet Kutucu'nun yaşı öyle genç değil. Yaşı kaç bilmiyorum ama Galatasaray'a düşünüldüğü yönde haberler çıkmıştı. Olabileceğini düşünüyorum ben de. Tabii Eyüpspor Başkanı, iki başkanı da Galatasaray kongre üyesi. Galatasaray'ı seviyorlar. Bu noktada uzlaşma noktası bulunursa olabilir bu transfer. Devre arasında Ahmet Kutucu transferi. Selam herkese, inanın kalp krizi geçirmemek için maça bakamadım. Orada yalnız oturmuş maç bitsin diye bekledim. Heyecanla oğlum geldi bana Fener berabere dedi. Oh be dedim. Demek ki hakemler de yenememiş diyor. Löv Aslan 1905. Evet, geçen hafta Galatasaray'ı hakem yenemedi. Galatasaray hakemi de yendi. Trabzonspor'da yendi. Bu hafta da Eyüpspor hakeme rağmen sahadan puanla ayrıldı ki 3 puanı hak eden tarafta. Orhan Coşkun, Özgür Bey onlar yerli kalitesini arttırıp Berke ve Kutucu'yu almazlar. Vallahi çok vallahi bak ciddi diyorum, bize gelmez derler. Bizde futbol aklı yok çünkü Fenerbahçe alırsa şaşırmayın diyor. Yok, sanmıyorum ben. Berke bilmiyorum ama Ahmet Kutucu ile ilgili Galatasaray'ın bir girişimi olabilir. Ahmet Kutucu Galatasaray'a transfer olabilecek futbolculardan bir tanesi. Ben öyle görüyorum. 2000 doğumlu 24 yaşında demiş Orhan Coşkun. Doğru söylüyorsunuz. Schalke'de de Bundesliga 1'de oynamıştı. Baba Kayseri'deki maça bakacağız. Şimdi Galatasaray kazanırsa 6 puandı. 2 puan daha fark atıyor.
8 olacak.
8 puan fark olacak. Ben Galatasaray'ın Kayseri'de kazanacağına inanıyorum. Kayseri çok direnecek, çok mücadele edecek, iyi top oynayacaklar. Dürüst bir teknik direktörleri var, yetenekli bir teknik direktörleri var. Az da çok iş yapan bir teknik direktör Sinan Kaloğlu ve çok zorlayacaktır Galatasaray'ı. Çok kontrataklar yapacaklar, hızlı hücumla oynayacaklar. Galatasaray'ı nasıl yeneceğiyle ilgili çok ciddi bir planı olduğunu biliyorum Sinan Kaloğlu'nun.
Ama Galatasaray bu maçta gol yiyebilir. Bakın söylüyorum, Galatasaray Adana Demirspor'la da oynasa, Hatayspor'la da oynasa gol yer ama daha fazlasını atar. Ben Galatasaray'ın da gol yiyeceği ama Galatasaray'ın çok daha fazla atacağı, hele ilk yarıda birden fazla gol bulursa maçın sonunu çok rahat getireceği bir maç oynayacağını, yani farklı bir galibiyet elde edeceğini düşünüyorum Kayseri'de. Davinson kadroya dönüyor, dönmesi lazım. Jakobs'u oynatacak teknik direktör Okan Buruk. Barış Alper'de herhangi bir sorun yok. Bu arada Skriniar, Sky Sport Almanya'nın haberine göre Galatasaray'a gelmek istiyormuş ama Skriniar'ın belinde çok ciddi bir problem var ve eski menajeri teyit etti bunu. Ben çok yakından biliyorum. Belindeki problem kronik, oynayamıyor, çabukluğunu engelleyen çok ciddi ağrıları var. O yüzden Paris Saint-Germain onu göndermek istiyor diyor. Galatasaray yetkililer de bunu biliyorlar ve ben bu işin olmayacağına inanıyorum. Dybala transferiyle ilgili fikrimi biliyorsunuz zaten. Bu maliyetlerle Ocak ayında olmaz. Ama Galatasaray bir stoper bir de ileri oyuncusu alacak ama ondan önce Kayserispor maçına bakmak gerekir. Kayseri'de nasıl bir maç bekliyorsun baba?
Kayseri'de kesin galibiyet bekliyorum.
Evet. Hasan Hüseyin Bey'in mesajını okumadık. Hasan Hüseyin Soy Karafakili. Özgür kardeşim, transferler niye sessiz yapmıyoruz? Böyle olunca Fenerbahçe gibi hainler fiyat arttırıp ortalığı bulandırıyor. Yıllardır bu konudan ders almadık demiş. Yani ister istemez duyuluyor ama piyasada çıkan isimlerin Galatasaray'ın %100 bu isimlerin peşinde olduğunu söylemek de doğru olmaz. Yani bu çıkan isimlerin pek çoğuyla zaten Galatasaray gerçekten ilgilenmiyor. Ya da işte Dybala gibi, Skriniar gibi isimler Galatasaray'ın ilgilendiği değil, Galatasaray'a önerilen isimler. Alper Ünal, Eyüpspor kötü oynadı ama Fenerbahçe o kadar kötü oynadı ki hakem bile kurtaramadı. İyi yayınlar Özgür Bey. Babanızın ellerinden öperim diyor. Katılıyorum baba.
Galatasaray maçında oynadığı gibi oynamadı tabii.
Fark atardı ya. Galatasaray maçında oynadığı gibi oynasa, tempo yapsa yemin ediyorum size bugün Fenerbahçe'ye fark atardı.
Evet, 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 evet.
Ben Eyüpspor teknik heyetinin de çok kusurlu olduğunu düşünüyorum. Bu maçta oyuncu değişiklikleri, oyuncu değişikliğiyle ilgili zamanlama. Fenerbahçe'ye 2 gol hediye edildi. Hakemler nereye kadar gidecekler? Yazıklar olsun. Yapı belli oldu diyor Soner Yüce. Ve Ali 1905 selam iyi yayınlar Özgür abi, ellerinden öperim amcacığım. Allah Allah Ekber, inanılmaz bir şey. Allah'ım lig bitmek üzere diyor Ali 1905.
Teşekkür ederim.
Evet, çok teşekkür ederiz. Baba var mı ekleyeceğim bir şey bu akşama dair?
Şu anda bir şey yok. Yani bir beklediğimiz bir sonuçtu. Ben gündüz sabahki programında söyledim. Yani Eyüpspor yenilmez ama yenebilir demiştim. Ama Eyüpspor'un galibiyetini hakem elinden aldı. Yani Fenerbahçe'nin attığı gol gol değildi bence. Çünkü golden önce <laughs> açık offside şey vardı. Offside değil. Faul vardı. Dirsek vardı. Caner buna çok itiraz etti. Sonunda sarı kart gördü. O sarı karta rağmen gene itiraz etti. Durmadı. Bir de Çağlar Söyüncü'nün Eyüpspor sahasında top 18 içerisinde değilken kasıtlı olarak dirsek attı. Kasıtlı olarak tekme atana kırmızı kart gösteriyorsunuz da dirsek atana niye göstermiyorsunuz? Bence o sarı kart değildi, kırmızı kart.
Aynen katılıyorum babamın söylediklerine, benzer tespitlere sahibiz. Ben Galatasaray'ın şu 11 ile Kayserispor maçına çıkacağına inanıyorum. Kalede Muslera, savunmanın sağında Barış Alper Yılmaz oynayacak. Ortasında Abdülkerim oynamayacak, dinlendirilecek bence Abdülkerim. Biliyorsunuz hafta içinde bir Dinamo Kiev maçı var Avrupa Ligi'nde. Davinson Sanchez ve Kaan Ayhan'ın oynamasını bekliyorum. Sol tarafta Jakobs oynayacak. Dörtlü bir savunma anlayışıyla çıkacak Galatasaray sahaya. Orta sahada önde, savunmanın önünde Torreira, göbekte Gabriel Sara, onun önünde Mertens, sağ çizgide Sallai, sol çizgide ise Yunus Akgün'ün ileride Osimhen'in oynamasını bekliyorum. Ama bu kadroya var mı itirazın?
Yok. Yok.
Barış Alper'in sağ kenar gibi oynayacağını düşünüyorum. Daha doğrusu sağ bek olarak oynayacağını, önde Sallai'nin oynayacağını düşünüyorum. Tabii Sallai biliyorsunuz Yunus da solu sağa değiştiriyorlar. Değiştirerek oynuyorlar.
Evet, evet.
Ben birazcık Abdülkerim'i de dinlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. Eğer Kaan Ayhan, Davinson ikilisi çıkarsa stoperde şaşırmamak lazım. Tabii Dinamo Kiev maçında yine Abdülkerim'i oynatabilir.
Evet, evet.
Benim 11 beklentim böyle değerli takipçilerimiz. Kayseri deplasmanı ile ilgili olarak Fenerbahçeli oyuncular demek ki hiç dokunulmayacak dediğin an faul. Aynen öyle.
Hı.
Yani Fenerbahçeli oyuncuların dokunulmazlığı var. Ah diyorlar, atıyorlar kendileri, faul bekliyor. Bir de hemen hakemin başına birikiyorlar. Eyüpspor'un attığı gol son derece nizami. Hiçbir falsosu yok ama defalarca itiraz ettiler ve VAR kontrolü oldu. <laughs> Yani Fenerbahçe'nin attığı faullü golde, hediye golde VAR kontrolü yok. Eyüpspor'un attığı nizami %100 doğru golde VAR kontrolü var. Böyle bir şey olamaz.
Zaten 5 dakika uzatma verildi ya.
Evet.
O 5 dakikada o VAR kontrol için geçen süreden dolayı verdi hakem. Nitekim 96, 45 artı 4'te de Fenerbahçe'nin gol geldi. Faulle atılan gol geldi. Bir devre öyle kapandı.
Doğru söylüyorsunuz. Düzeltelim. Harun Sallai cezalı olduğu için Kayseri deplasmanında olmayacak. Bu durumda Kaan Ayhan'ın sağ bek oynaması, Barış'ın önde oynaması çok daha mantıklı. Ama ben savunmanın göbeğinde Davinson Sanchez'in kesinlikle oynayacağını düşünüyorum. Eğer Nelsson'la ilgili problem olmasaydı, artık bu problem kişiselleşmiş olmasaydı ben Abdülkerim'i de dinlendireceğini düşünüyordum. Bu durumda Abdülkerim, Davinson Sanchez, Kaan Ayhan, Jakobs, solda Yunus, sağda Barış'ın oynaması daha olası. Sallai cezalı, doğru söylüyorsunuz. Bu hatırlatma için teşekkür ederim. Osayi de kendine yer atarak hakemi aldatmaya yönelik sarı kart vermeliydi diyor Soner Yücel.
Evet, evet, evet. Penaltı almak için attı kendini.
Doğru söylüyorsun. Resmen attı.
Yani ona <laughs> penaltı da çalabilirlerdi.
Ucuz.
Ben penaltı çalar, VAR'a gider diye düşündüm ama demek ki her şeyi açık etmeyelim diye böyle yaptı.
Bu artık arsızlık seviyesine ulaşıyor. Edin Dzeko denen oyuncu sonradan oyuna giriyor. Rakip takım oyuncusunu yıkıyor. Emre Akbaba'ya vuruyor. Ondan sonra diyor ki ne yaptım ki diyor. Niye faul çalıyorsun diyor.
Ha.
Kendilerine dokunulduğunda AU diye bağırıyorlar, hemen faul istiyorlar. Yani dokunulmazlığı var. Hakemler, Fenerbahçeli oyuncular elini kaldırsa faul çalıyor. Yani resmen böyle yaptı yani.
Öyle alışmışlar yani. Öyle alışmış.
Resmen böyle bir düzen kurulmuş. Hakem düzeni. Bunu düzeni sağlayan Fenerbahçe'nin lehine işleyen bir hakem düzeni. Bunu sağlayan da mevcut federasyon başkanı. Çünkü Fenerbahçe'nin emrinde. Hacı Osmanoğlu denen kişi Fenerbahçe'nin emrinde olan bir kişi. Bu net, bu maçla birlikte bir kez daha bütün insanlar bunu anladı, sağduyulu insanlar. Bu düzen böyle gitmez. Bence Hacı Osmanoğlu gidecek. Çünkü bu gece tam bir kara gece oldu. Bununla birlikte eğer Fenerbahçe bu kadar hakem kararlarıyla puan toplamamış olsaydı şu anda en az puan farkı 10 olurdu. En az Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki puan farkı. Bundan da adım gibi eminim. Hepinize teşekkür ederiz. Baba, var mı ekleyeceğim bir şey?
Bugünlük bu kadar.
Peki, yarınki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi akşamlar.